Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi kütüphane modundayım. Yeni bir mod geldi oyuna. Böyle değişik bir kütüphane haritası eklendi. Bunu Thompson'dan indirdim. Böyle her öldürdüğünüz adam için silah değişiyor. Gördüğünüz gibi vektörden sonra yine vektör diyor. Allah. Yandan sıkıyorlar. Ben adamı öldürdüm. Başkası da beni öldürdü. Çok güzel bir mod olmuş. Allah Allah. Sonic Slap vektör ama farklı silah diyor. Herhalde bak filan sanırsam. Hemen şimdi bu adamı öldüreyim. Valla ben açıkçası bu modu bayağı beğendim. Bu arada bugün bayram. Tüm Müslüman aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun. Allah nice böyle bayramlar görmeyi nasip etsin inşallah. Ortalık karıştı. Dur abi, bekle bekle bekle. Bak büyük ihtimalle bak. Ulan sen beni rushlayacak adam mısın be?
Nice shot.
Killing spree for the blue team.
Tamam, çok güzel. Şimdi QBZ. Allah. Öldürdüm, çok güzel. Yapacak bir şey yok. Canım çok azdı. Ama şimdi elimde M249 var. Böyle silahlar değişiyor arkadaşlar. En son bir tava geliyor. O tavayla öldüren kazanıyor. Silahlar böyle rastgele değil. Oo, helal olsun. İyi indirdi. Her silah herkeste aynı şekilde değişiyor yani. Ama bu sefer öldürürüm ben seni. Yakınına girmem şimdi. Kar 98. Ah, bir tane yedi. Haydi güle güle.
Killing spree for the blue team.
Vallahi karşı takım da iyi gibi. Allah, tutukluluk yaptı, indirdim son anda. Tamam, son anda indirdim. Ben de onların mekana girmişim ya. Şimdi shotgun'ım var. Yakın mesafede indiririm. Ama yakın mesafeye kadar girmem lazım. Bekle, geliyorum. Da öldürdüler bizim takım arkadaşlar. Rastgele takımla girdim bu arada arkadaşlar. Allah, çok kötü sıktım. Pompalıyı zaten pek kullanmam. Ama işte bu modda artık kendimi geliştirmeye bakacağım.
Abi iki tane yedi, Allah rızası için düşsün artık. Allah Allah. Son iki silah acaba ne olacak?
Killing spree for the red team!
Bu bug'a girmiş herhalde ya. Normalde vektör olarak gözükmüyor. Bir tane yedi. He, sonunda be.
The blue team is about to win!
Kurtuldum ya bu shotgun'dan, benim için iyi oldu. M249 daha bunlar M249'da, biz M249 geçeli bayağı bir oldu.
Enemy down!
Tamam, bu da iyi oldu. Şimdi tabanca var elimizde. Gitgide kötüleşiyor silahlar gördüğünüz gibi. Garip bir anlayışı var. Tamam, M240. Allah!
Reloading!
Bekle. Sakin ol.
Target down!
Tamam. Şimdi Deagle var.
Cover me!
Allah!
Enemy down!
Birisi gitti. Dur arkadaş. Canım da olsun. Aradan indirdi. Yapacak bir şey yok. Tabi adamlarda iyi silahlar var. Bizde tabanca var. Ama birazdan tava gelecek. Gel gel. Allah.
Reloading!
Ulan adama en çok hasarı ben verdim. Başka skillimi çaldı. Böyle bir şey olabilir mi be?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Tabi yapacak bir şey yok. Killiniz de çalınabilir. Neyse ya, bu maç uzun sürdü, artık bunu bitirmek lazım.
Cover me! Target down!
Ölsene tava. Şimdi tavayla kimi öldürürsem biz kazanacağız.
Killing spree for the blue team!
Gel lan.
Blue team victory!
Gördüğünüz gibi öldürdüm. Mustafa Öz'den son darbeyi vurdu. Böyle silahlar değişiyor. En son tava geliyor. Tavayla öldüren kazanıyor. Ben de tavayla öldürdüm gördüğünüz gibi. Böyle bir kill sayısına falan ulaşmanız gerekmiyor. Hemen devam ete basayım. Toplam 18 leş almışım. 4 asistim var. Leş ölüm 2 diyor. Kaç kere öldüğümü göremiyorum ama. Combo altılı combo yapmışım. Sonra bizim takımdan 12 leş alan falan var. Yani güzel oynamışım. Hemen bir tane daha maça girelim. Çok kısa video olmaz. İkinci maçı da buldu oyun arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yine rastgele takımla girdim. Bakalım bu maç kazanabileceğiz mi? Ama gerçekten ben bu oyun modunu bayağı bir beğendim. Normalde ambarda falan böyle ilk 40 kişi öldüren falan kazanıyordu ama bu modda böyle oyuna yenilik olmuş, değişiklik olmuş. Her zaman dediğim gibi değişiklik iyidir. Hele hele böyle tanıdık arkadaşlarla girerseniz daha keyifli olacağını düşünüyorum.
Team match, let's go.
Bir de mesela siz pompalı silahları pek iyi kullanamıyorsunuzdur. Bu sayede gelişirsiniz.
The blue team has scored for the first time!
Enemy down.
UMP'yi de kullandık. Adamı öldürdük. O tebrik ediyorum. P90 ile öldürdü. O bu da iyi. Sen bizim burada ne yapıyorsun?
Nice shot.
Allah. Adamlar bizim mekana baskın yapıyorlar. Şimdi elimde avuk var. Hiç kimseye acımam. Arkaladı. Yapacak bir şey yok arkalamaya. Neredesiniz? Tamam, bizim takımdakiler indirdi. Bu karşı takım çok oynak bir takım. Her taraftan böyle uçuyorlar.
Target down.
Ama uçanları sevmem ben. Bak arkalıyor da. Bak bu kazanabilir bunlar belki.
The red team is unstoppable!
Biraz bizim toparlamamız lazım.
Expired.
Tamam güzel, hızlı hızlı silahları değiştirmem lazım. Bak adamda da Scar var.
Killing spree for the red team!
İlk tavayı bunlar alırlarsa işimiz bayağı zor. Abi bak nasıl çalıyor benim kilimi ya. Buradan giriliyor mu? Giriliyor. Böyle garip garip yerler de var. Yine kilo alamadık. Neyse bizim takımdakiler öldürsün, sıkıntı yok. Karşı takım öldürmesin de. Daha biz pompalıya mompalıya da geçeceğiz. Bak yine kilim gitti.
Reloading.
Bu maç full killerim çalındı.
Killing spree for the red team!
P90'dan öldürdü beni. İlk maça göre biraz daha kötüleştik. He, son anda be, cana bak.
Nice shot.
Artık hızlıca adamları öldürmem lazım. O Kar 98 kafadan. Bravo vallahi. Neredeler? Aşağıda bir çatışma oldu. Vay pompacı mülayim seni.
Clear.
Groza'yla indirdim. Mutantı var.
The red team is about to win!
O öldürdü. Zaten pompalı da yakına girerseniz arkadaşlar ölürsünüz. Yapacak bir şey yok. SKS falan da bulan var.
Abi beni nasıl akrep ile öldürüyor bu ya? Yakın mesafeden AKM ile tarıyor. Aha, nerede tava?
Enemy down.
Bir tane tavacı var. Onu yaklaştırmamamız lazım. Büyük ihtimalle bu maç gitti gibi. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Dal arkadaş. Ya yine benim kill gitti ya.
Cover me.
Tamam abi, bu tavacıyı yaklaştırmamamız lazım.
Reloading.
Tavayla bir öldürürse hayatımız kayar. Dalıyorum.
No mercy.
Tamam, gitti bu da. İşte tavayla öldürmek de zor ama bu kargaşa içinde öldürebiliyor tavacı da ya.
Target down.
Tamam, çok güzel. Şimdi SKS'yi aldım. Bizim takım zorluyor kazanmak için.
No mercy.
Tamam, çok iyi.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Bak tavacı beni bir öldürürse kar 98 ile öldürür. Yani elimde kar 98 varken yakınıma girerse bir şey yapamam. Bak büyük ihtimalle orada. Aşağıda mı?
Red team victory.
Ah be. Bizim arkadaş öldü. Yapacak bir şey yok. Yenildik. Dediğim gibi böyle tavayla öldüren maalesef öldürdüğü takım kaybediyor. Tavayla öldüren takım yeniyor. Helal olsun, tebrik ediyorum. Bu maç ama pek iyi oynayamadım. Bir önceki maç daha iyi oynadım. Zaten size amacım böyle kütüphane modunu, kütüphane güncellemesini göstermekte. Bu tarz videoların devamı için videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.